Evren, sessizliğin içinde atan gizli bir kalptir ve o kalbin ritmi zikirdir. İnsan, yaratılışın sırrını ararken en çok içinden gelen sesi duymalıdır. Ben kimim? Nereden geldim? Nereye gidiyorum? İşte bu arayışta kalbin diliyle yapılan bir yolculuk başlar. O yolculuğun adı zikirdir. 1. Bölüm. Alimlerin zikir metotları. Abdülkadir Geylani. Gavs-ı Azam olarak bilinen Abdülkadir Geylani Hazretleri, cehri zikir yani sesli zikirle kalpleri uyandırırdı. Zikir meclislerinde La ilahe illallah sesleri dalgalar gibi yükselir, her bir kelime kalplere nur gibi inerdi. O, zikri sadece dilde değil, bedende ve ruhta bir sefer olarak görürdü. Ve derdi ki, zikir seni Allah'a götüren bir kandil gibidir. O kandil sönmedikçe karanlıklar sana zarar veremez. Ahmet Er-Rufai. Ahmet Er-Rufai Hazretlerinin zikirleri vecd haliyle yapılırdı. Onun zikir halkalarında devran, yani dönüş eşliğinde toplu zikir yapılırdı. Beden döner, kalp döner, zihin susar. Rufaiye zikirlerinde bedenin titreyişi, ruhun uyanışı anlamına gelir. Ya Hay, Ya Kayyum nidaları yankılanırken kul Rabbine yaklaşır. Mevlana Celaleddin Rumi. Mevlana'da zikir sema ile bütünleşir. Zikir yalnızca dilin değil, kalbin dansıdır. Semazen, bir eli göğe açık, bir eli yere dönük, zikriyle bir köprü olur. Dönmek, kainatın dilidir, der Mevlana. Onun zikri sadece lafzi değil, bir varoluş dönüşümüdür.
Cüneyd-i Bağdadi. Cüneyd-i Bağdadi, sessiz zikir yani hafi zikir ehlidir. Zikir, onun için kalpteki sır kapılarını açan anahtardır. Dış ses yoktur ama içte Allah sesi ruhu derinliklere çeker. Onun zikir anlayışı kelimelerden değil, tefekkürden doğar. Zikir, Allah'ı hatırlamak değil, Allah'ta kaybolmaktır.